<laughs> Manyak mısın be kızım?
Süsen. Ömer'in yanına geçer misin?
Neden?
Geç işte. Hadi.
Sen biraz gerginsin. Oğulcan ne oldu ya?
Bir şey yok.
Ne oldu? Yani ben kaç kere yalvardım senin yanına oturmak için, hiç oralı olmadı.
Aramız bozuk ya, ondan yapıyor.
Aranız mı bozuk?
Hı.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Evet çocuklar, bugün roman kahramanlarından bahsedeceğiz. Okuduğunuzda sevdiğiniz, etkilendiğiniz, kendinize yakın hissettiğiniz roman kahramanları kimler merak ediyorum. Ve sorum da şu, hangi roman kahramanıyla arkadaş olmak isterdiniz?
Çok güzel soru. İlk cevabı ben verebilir miyim hocam?
Evet.
Tabii ki Joker. Yani bu iyi kahraman saçmalıklarından kurtulmuş, ayrışmış, sağlam, dimdik kalmış, şerefli bir karakter.
Film değil miydi o ya?
Canım aslında o bir çizgi roman. Filme uyarlanmış. Senin cehalet seviyesi oraları karşılamıyor.
Sen çok akıllısın ya sanki.
Ve tartışmayın çocuklar. Devam edelim. Süsen, senin kahramanın kim?
Benim ee, Elizabeth Bennet hocam.
Aşk ve gurur diyorsun yani.
Aynen öyle.
Hocam ben de aylak adamlıyım.
E oğlum biraz sıkıntılı bir tip o ya.
Aynen öyle. Huysuz mutsuz bir adam. Ama hala gerçek aşkı arıyor.
Aşk denilince Cyrano de Bergerac üzerine tanımam hocam. Ben de Cyrano ile arkadaş olmak isterdim.
Biraz romantiz galiba.
Biraz.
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 Biraz. Ama biraz. Diyorum ki bu az değil mi? Biraz arttır. Yetmiyor diyorum.
Peki Tolga, senin arkadaş olmak istediğin kahramanın kim?
Ee, benim Anna Karenina hocam. Yani biraz gözü kara, tutkulu, gururlu bir karakter. Ya kısacası nefis bir kadın. Ben kendisine bir tık aşığım diyebiliriz.
Ne dedi? Dedi. Aşık. Aşık mıyım? Evet, öyle dedi.
Yani tabii ki sonuçta bu karakter yani yazılmış bir karakter. Hayali yani, öyle biri yok normalde.
Aynen. Ben zaten sana bir şey sormadım. Cevap vermene gerek yok yani.
Ben yanlış bir şey mi söyledim şu anda?
Yo yo sen çok doğru bir yoldasın şu an.
Aybike, senin arkadaş olmak istediğin roman kahramanı kim?
Hocam benimki Don Kişot. Çünkü kendisi haksızlıklarla savaşmak için yola çıkıyor. Yani bir bakıma tamam böyle biraz deli, kafası çatlak falan ama ben hayalperestliğini çok seviyorum.
Hocam konuşabilir miyim?
Evet Ömer.
Ben de Ayaz gibi sıkıntılı tipleri seviyorum. Ya Oğuz Atay'ın kahramanları güzel mesela. Hikmet Benol, Turgut Özben. Böyle içsel çatışmaları yüksek, kendileriyle kavga ediyorlar. Arkadaş olmak isterdim onlarla.
Ömer ama sen öyle birisi değilsin. O nasıl olacak?
Nasıl biriymiş Ömer?
Yani ne bileyim. Ömer çalışkan, akıllı, düzgün bir çocuk yani.
Sağ ol.
Nereden vardın bu kanıya peki?
<laughs> Oğulcan ne diyorsun ya? Yani haksız mıyım? Sizce de öyle değil mi?
Yok.
Öyle. E, tamam işte.
Hocam ben çıkabilir miyim? Arkadaşlar da rahat rahat övsünler Ömer'i.
İyice saçmalamaya başladı bu ya.
Gel yüzüme konuş istersen.
Ben zaten...
Oğulcan yeter.
Çok eğlenceli şekilde kapışıyorlar.
Sen sus be.
Çocuklar yeter. Derstesiniz, farkında mısınız? Ne oluyor Oğulcan, Ömer?
Bir şey yok hocam.
Arkadaşın bir sıkıntısı var herhalde.
Koçum benim.
Sen ne karışıyorsun?
Yeter. Susun dedim. Devam edelim. Peki Elif, senin arkadaş olmak istediğin roman kahramanı kim?
Ben sonra söylesem hocam.
Peki tamam.
Oğulcan.
Heh.
Niye bana sınıfta kötü davrandın?
Gözümün önünde Ömer'i övüyorsun ya. Övmelere doyamıyorsun ya. Acaba neden?
Ne diyorsun sen ya? Neyi ima ediyorsun? Oğulcan derdin neyse söyle. Küs müsünüz Ömer'le?
Yok küs değiliz ya. Bayılıyoruz birbirimize. Çok seviyoruz.
Oğulcan, derdini gelip anlatmazsan hiçbirimiz hiçbir şey bilemeyiz.
Sıkıntı yok değil mi?
Ha var, ne olacak, çözeceğim mi?
Oğlum ne diyorsun ya sen? Adam gibi yanında olmaya çalışıyorum, sana bir soru soruyorum da. Neyse sen bilirsin.
Vallahi daralıyorum ya. Bana bir daha soru sorma, tamam mı?
Tamam kardeş sormam, merak etme. Allah Allah.
Oğlum sen niye millete sataşıyorsun? Senin derdin benimle.
Ya özür dilerim. Ne yapacağımı da söyle istersen. Söyle.
Ya bu Ömer böyledir işte. Hep söyler.
Sana ne oluyor ya? Ya lütfen şunun yanında tartışmayın Ömer. Oğulcan bak biraz sakin olur musun?
Ya Süsen, ben sakinim. Sen onun sevgiline söyle. O laf sokup duruyor.
Yeter lan, benim de sabrımın bir sınırı var. Barışacağım mı barışmayacağım mı onu de bana.
Bir düşüneyim. Ee... Yok ya, hiç canım istemiyor biliyor musun?
Ömer sıkma canını ya.
Hadi beni geçtim, kızı da yalandan üzüyor.
Tamam siz gidin kantine. Kavga etmeden gidin. Ben Elif'i halledeceğim. Elif. Sen ağlıyor musun? Ya ağlama.
Vay be kankacığım. Esaslı adammışsın sen ha. Helal olsun.
Oğlum ben senin nereden kankan oluyorum?
Olacağız. Olacağız merak etme. Olacağız. Senin bir şeyleri fark etmene sevindim oğlum. Hep seni ezikliyorlardı. İyi niyetini suistimal ediyorlardı.
Belki öyledir oğlum. Bizim gibiler doğuştan ezilmeye mahkumdur. Normal tabii. Ömer daha zeki, daha çalışkan, daha akıllı, daha yakışıklı. Ama vicdanlıdır benim kızım. Hakkını yiyemem.
O kadar yanılıyorsun ki. Zeki falan değil oğlum Ömer. Sadece çok çalışıyor. Lan biz onun kadar çalışsak var ya ortalığın tozunu attırırız ve tozunu. Ayrıca bu yakışıklı meselesine gelince dünya tarihi çirkin ama karizmatik isimlerle dolu. Napolyon, Einstein, Büyük İskender, değil mi?
Oğlum biz çirkin miyiz gerizekalı?
Lan onu demiyorum ya. Neyse nasıl eziklediler seni anlat bakayım.
Ya ona eziklemek demeyelim de. Babam onunla daha çok gurur duyuyor. Yani babam sağ olsun ben harici herkese gurur duyuyor. Yani ben de Ömer'le gurur duyuyorum da. Oğlum ben sana niye bunları anlatıyorum?
Tamam ben anladım. Mevzuyu anladım. E tamam. Önümüzdeki bir sınavdan sen doksan ya da yüz alırsın. Kim daha zekiymiş görürler.
<laughs> Bak sana Akif amca gülmesi yaptım. Nasıl olacakmış o?
Sen bence önümüzdeki kimya sınavından full çekeceksin.
Oğlum benim kimyam berbat gerizekalı.
Sen kankana güven, plana güven.